Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Safer ayının son çarşamba gecesi, yani salıyı çarşambaya bağlayan gece akşam namazından sonra bir senelik belalardan korunmak için okunabilecek bazı dualar var. Bunları elimizden geldiğince okumaya çalışalım. İlk olarak başında Euzu Besmele olarak, yani Euzu Billahi Mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek her birinde ayrı ayrı on iki defa Fatiha suresini okumak. İkincisi yüz kere Bismillahirrahmanirrahim, yani Besmele'yi okumak. Üçüncüsü yüz kere Bismillahillezî lâ yedurru me'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Yine yüz kere La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. yirmi yedi defa Kadir Suresi okuma, yani Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam hiye hatta metla'il fecr. Sadakallahul azim. Yüz kere Ya Halik, Allah'ın güzel isimlerinden Ya Halik çekmek. Yine yüz kere Subbuhun Kuddusun demek ve şu şekilde de salavat-ı şerife okumak en sonunda. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim teslima. Ayrıca Safer ayının son çarşambasında da tekrarlanmasında hayır olan bir duamız var. O da şu şekilde: Ya dafi'al belaya idfa annal belaya fallahu hayrun hafizan ve huve erhamur rahimin. İnneke ala kulli şeyin kadir. Ey belaları defeden, bizden belaları defet. Allah koruyucu olarak herkesten daha hayırlıdır. Zaten acıyanların en merhametlisi ancak O'dur. Ey Allah, şüphesiz sen her şeye kadirsin. Bu duayı da on bir defa, yüz defa veya üç yüz on bir defa, yani mübarek sayılarda tekrarlanabilir. Ayrıca bu gecede kılınması faziletli nafile namazımız var. Son çarşamba gecesinde kılınması faziletli nafile namaz. Onu da ayrı bir video olarak koymuştum. Oradan da izleyebilirsiniz. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin. Rabbim bizi her türlü şerlerden, belalardan, musibetlerden muhafaza eylesin. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.